Herkese merhabalar. Efsane fiyatıyla üzerinizden çıkarmak istemeyeceğiniz muhteşem ikili bir takımla karşınızdayım. Hemen ürünümün detaylarına geçmek istiyorum. Birinci sınıf scuba kumaştan üretilmiştir. Tunik boyumuz 85 santim, pantolonumuzun beli lastikli ve 100 santimdir. Üstelik 54 bedene kadar. Üzerimde görmüş olduğunuz renk bej, lacivert, haki, siyah, kahve ve füme olmak üzere tam 6 renk seçeneği bulunmaktadır. Sipariş ve bilgi için DM veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz.